Diyor dedemiz şu an duasını ediyor. Allah hayırlı mutlu etsin inşallah. Amin. El Fatiha diyelim şöyle.
Teşekkür ederim hem aşkına hem dostluğuna.
Allah kabul etsin dedeciğim.
Aşkı öğretenim, teşekkür ederim.
Dedeciğim bir kameraya bakar mısın? Heh. Oldu mu Ahmetciğim? Tamam. Bir daha baksın dedemiz.
Hani kayınbaba nerede? Hey makas kes.
Evet, dedemiz diyor ki kayınbaba nerede? Kesmiyor mu yoksa makas? Adetlerimizdendir.
Tamam yeter yeter ya bırak.
Evet dede böyle bakalım.
<laughs> Yeter yeter tamam. Evet. Kesiyor mu şu an? Dedemiz şu anda kurdeleyi kesmek üzere.
Ya Allah.
Ya Allah, Bismillah. Hadi Allah kabul etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Ay maşallah. Ama alkışlarımız sanki biraz düşük gibi geldi. Güzel bir alkış, güzel bir alkış. Evet. Evet, evet, bravo. Evet, hayırlı uğurlu olsun efendim. Allah bir yastıkta kocasın. Hemen bir hatıra fotoğrafını alalım sevgili Ahmetciğim.
Dede böyle bakalım.